Herkese merhaba sevgili heridarlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bakınız artık bu xıridar kelimesini düzgün telaffuz edebiliyorum. Bana Azerbaycanlı abiler öğrettiler. İzlediniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Hemen şurada linki var, tıklayabilirsiniz. Azerbaycanlı abilerle geçtiğimiz hafta sonunda, zaten hemen e, video çeker çekmez yüklemiştim. Geçtiğimiz hafta sonunda çok güzel bir meyhane yaptık. İstanbul'da buluştuk kendileriyle. Yıllardır İstanbul'da yaşayan Azerbaycan asıllı e, abilerimiz kendileri amatör olarak meyhaneyle de uğraşıyorlar ve çok güzel söylediler. Ben de hayatımda ilk defa orada bir kuple meyhanecik söyledim. Bir kuple. Ama maalesef orayı kayda almamıştık. O sırada kayıt esnasında değildik. Ama çok beğendiler yani. Hoşlarına gitti. İlk defa söyleyen birisi için dediler. Hatta yazıp okumadan söyleyen birisi için çok güzel söyledin dediler. Neydi? Ee, çerez getirdik ki buraya herkes yesin. Burada da abiler güzel meyhane desin. Siz böyle güzel sözler söylerseniz kesin Cihan Ünal da kudreti artırarsınız. Evet, bunu söyledim. Evet, orada Hayal Aslanzade abiyle sokakta yürürken yaptığımız e, meyhananın, ufak çaplı bir meyhananın devamını getirmiştik. Orada da ben bunu söylemiştim arkadaşlar. Her neyse. Çok güzel bir videoya geçeceğiz arkadaşlar. Namiq Qaraçukurlu, meyhananın efsane isimlerinden bir tanesi. Yıllar evvel tabii meyhanayı bıraktı ve mugannilik dediği Azerbaycanlıların şarkıcılık mesleğine döndü. Şarkıcılık yapıyor kendisi. E, ama zamanının efsane isimlerinden bir tanesidir. Hatta birçok defalar bana e, yorumlarda Namiq Qaraçukurlu neden yapmıyorsun? İlla Namiq Qaraçukurlu yap diye böyle defalarca yorumlar geldi arkadaşlar. Sonunda evet, Namiq Qaraçukurlu fanatiklerini sevindirdiğimize inanıyorum. Karşınızda Namiq Qaraçukurlu. Ve benim de çok sevdiğim Azerbaycanlı hıridarların da bence e, gayresiz, yani noksansız herkesin çok sevdiği Meşedibaba ile beraber efsaneleşmiş bir e, kafiyeleri vardır. Yaxşı yüzük parmağa girsin, yaxşı yüzük gerek parmağa girsin diye. Buyurun, uzatmayayım lafı. Çok içinde de konuşmayacağım, çok bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. Doğrudan doğruya o muhteşem güne, o güzel güne geçelim. Buyursunlar.
Yaxşı yüzük gərək parmağa girsin, yaxşı yüzük gərək parmağa girsin, yaxşı yüzük gərək parmağa girsin.
Yaxşı üzük gərək barmağa girsin, yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Ha, bunlar mənim qabağımdan yeyirlər, sözün düzünü deyəndə inciyirlər, anlamayırlar, kiminlə deyirlər. Bunlar gərək ölsün, torpağa girsin, bunlar gərək ölsün, torpağa girsin. Yaxşı üzük gərək parmağa girsin, yaxşı üzük gərək parmağa girsin.
Yaxşı üzük gərək barmağa girsin, yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Meyxananın olmuşam öz adı mən, deyim sənə dəhridə bünyadı mən, xatırladım Tişeli Fərhadı mən, gərək o da o dağ yarmağa girsin, gərək o gün o dağ yarmağa girsin. Yaxşı
Üzük gərək barmağa girsin, yaxşı üzük gərək.
Yüzük gərək barmağa girsin.
Ha, bunlar məndən meyxana öyrəniblər. Cavan uşaqlar uca evləniblər. Məni görüblər, qorxublar, səksəniblər. Hər üçü gərəkdir çıldağa girsin. Hər üçü gərəkdir çıldağa girsin. Yaxşı üzük gərək barmağa girsin. Yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Evet arkadaşlar, demin söyleyen abi vardı bir tane, yaşlıca bir abi. Onu tanımıyorum maalesef. Kim olduğunu bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlarda bizi bilgilendirirlerse sevinirim. Burada Namık Karaçukurlu'nun Çildağ dediği e, bir köy. Azerbaycan'da bir köy adı. Ağa Selim Çildağ'ın da memleketi. Orada e, hastaları, korkan hastaları böyle sıcak taşla bir terapi yapıyorlarmış, iyileştiriyorlarmış. Burada da Namık Karaçukurlu oraya bir kinaye yaparak benden korktunuz Çildağ'a gidin diyor.
Açıldağı bizlərdə olub gözləyən, qədəm qədəm həmən pirik izləyən, qədəm qədəm həmən ocağı izləyən, Qaraçuxurdan açan çıxıb sözləyən, meydana qoy əhli maştağa girsin, meydana qoy əhli maştağa girsin, yaxşı üzük gərək barmağa girsin, yaxşı üzük gərək barmağa girsin. Yaxşı üzük.
Kafiyeni açmayacak Qaraçuxurlu, göylərə uçmayacak Qaraçuxurlu, meydandan qaçmayacak Qaraçuxurlu. İstəyir rəhmətli gəl yağa girsin, istəyir rəhmətli gəl yağa girsin. Yaxşı üzük gərək barmağa girsin, yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Arkadaşlar çok konuşmak istemiyorum ama ister istemez araya da giriyorum. Şimdi burada Namık Karaçukurlu'nun ne kadar büyük bir meyhanacı olduğunu görüyoruz. Meşet Baba'nın ne kadar büyük olduğunu zaten biliyorduk değil mi? Defalarca konuştuk kendisiyle. Ali Ekber Yasamallı röportajında da konuştuk. Defalarca Meşet Baba'ya, e, Meşet Baba'dan bahsettik. Namık Karaçukurlu'nun esprisi şu, karşısında Meşet Baba var. Ona laf atıyor. Karaçukur'dan ne zaman adam çıkmış diyor. Yani meyhana söyleyen çıkmış ki diyor. Bütün kafiyeleri Karaçukur üzerinden yapıp gerekirse Ali Ağa girsin diyor ki meyhananın babalarından Ali Ağa Vahit. E, gerekirse girsin diyor. Ben yine de kaçmayacağım meydandan, söylemeye devam edeceğim diyor. Harika, harika.
A Məşəd Baba işıqdır, bərqi yoxdur. Dəryada üzübdür, qərqi yoxdur. Əl yağa gəlsə mənə fərqi yoxdur. Lap istəyir ortaq ortağa girsin. Lap istəyir ortaq ortağa girsin. Yaxşı üzük gərək parmağa girsin. Yaxşı üzük gərək parmağa girsin.
Ha, gərək sənin canını bugün alam, birazca ədəbli olsan ay balam. Sən sərçəsən amma mənsə qartalam. Gərək sənin başın caynağa girsin, gərək sənin başın caynağa girsin. Yaxşı üzük gərək barmağa girsin, Yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Ha, mən ki varam Namiq aşna yalansan, sən kimsən ki sadə zurna çalansan, qartal dögürsən bala sağ-sağansan, bəs eləyər ətin dırnağa girsin, bəs eləyər ətin dırnağa girsin, yaxşı üzük gərək barmağa girsin, yaxşı üzük.
Ha, qafiyəvi hansı hakim tutub, qafiyəni de hansı sakin tutur, hərdən səni iman tutur, din tutur. Toya gələndə vesni səni cin tutur. Gərəkdir köynəgün sancağa girsin, gərəkdir köynəgün sancağa girsin. Yaxşı üzük gərək barmağa girsin, yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Hə, hələ səninlə səhərə qədər işim var, meyxanada mənim də gərdişim var, İlahidən bir sənə qarğışım var, ay nənəvin yanına əlfağa girsin, ay nənəvin yanına əlfağa girsin, yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Ha, meyxanalar
Elif Ağa mı diyor, Erfa mı diyor, ismi anlayamadım arkadaşlar ben. Bunu İsa Elif Ağa diye çevirmiş. Bilmiyorum böyle bir isim var mı da. Bahsedilen oradaki misafirlerden bir tanesi olsa gerek nenenin yanına girsin dediği. Çok tanımıyorum yani.
gəlir mənim sinəmə, yumruğum da gəlir dəgir çənəmə. Buna qarğışdır edirsən nənəmə, nənən özgəsi ilə qundağa girsin, nənən özgəsi ilə qundağa girsin. Yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Ay, rast gəlibdi şairin əlasına, sən bax ki, sözlərin mənasına, atılıbdır meyxana dəryasına, balıq kimi gərək qırmağa girsin, balıq kimi gərək qırmağa girsin, yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Nami gələ balıq dögül canlıdır, qonaqlara qarşı istiqanlıdır. Nami gözü ədəbli ərkanlıdır. Bu məcbur eyləyir bardağa girsin, bu məcbur eyləyir bardağa girsin. Yaxşı üzük gərək barmağa girsin, yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Hə, hələ burada qafiyələr quracağam, meyxana ilə hamımızı uyduracağam. Mən bilirəm vursam kimi vuracağam, nöş bıçağın belə alçağa girsin, nöş bıçağın belə alçağa girsin. Yaxşı uşaq, yaxşı üzük gərək parmağa girsin, yaxşı üzük gərək parmağa girsin.
Ha, sən bıçağı görən kimi qorxmusan, havayı yerə vesni özvə yaxmısan, o üzüyü nöşü sola taxmısan. Qadında gərək üzük sağa girsin, qadında gərək üzük sağa girsin. Yaxşı üzük gərək barmağa girsin, yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Ha, bunlar anlamayır hansı yoldadır, anlamır hansı bazarda poldadır. Sənin hələ öz üzüyün də soldadır. İndi gərək qaçıb çardağa girsin, İndi gərək qaçıb çardağa girsin. Yaxşı üzük gərək parmağa girsin.
Ha, bu üzüyü taxdım demə acam mən, xalqım üçün hər zaman əlacam mən, xalqım üçün hər zaman əlacam mən. Söz bağında ay baba ağacam mən, elə əsim ki bunlar yarpağa girsin, elə əsim ki bunlar yarpağa girsin. Yaxşı üzük gərək barmağa girsin, yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Ha, zamanada sən də yaşa dolmusan, mənim qabağımda kaznit olmusan. Sən bir ağacsan, amma ki solmusan. Əlli bağban gerek Allah'a girsin, əlli bağban gerek Allah'a girsin. Yaxşı üzük gerek parmağa girsin, yaxşı üzük gerek parmağa girsin.
Ha, bunlar bugün bizim kəndə qonaqdır. Meşed baba yatmayıbdı, oyaqdır. O söz Allah deyil baba alaqdır. Bıçağı elə soxun bağırsağa girsin. Bıçağı elə soxun bağırsağa girsin. Yaxşı üzük gərək barmağa girsin. Yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Ha, bunlar hara gedəcək belə fasonla, meyxananı bunlar demir zakonla. Kim söz desə bax indi mikrofonla, həmin adama bir dənə qurbağa girsin, həmin adama bir dənə qurbağa girsin.
Ha, sənin ünvanın olubdu maşlağa, ədəbsiz deməklə olar lağlağa. Sən ki deyirsən girsin bunlara qurbağa, onda sənə də bir gün tısbağa girsin, onda sənə də bir gün tısbağa girsin. Yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Nasıl arkadaşlar? Kızıştı meyhana. Çok güzel değil mi? Meşedibaba kurbağa dedi. Namık durur mu? Tosbağa dedi Namık da. Yani efsane, efsane. Namiq Qaraçukurlu da kesinlikle tabii ki boş bir adam değil. Yani boşu boşuna da Namiq Qaraçukurlu değil yani.
Atana yenə sən əhli məşdağını, bir məni bir də dostum əlfağını. Bayaq soxmuşam sənə qurbağanı, az qalıb indi gözümə ət ağa girsin. Parmağım az qalıb ət ağa girsin, parmağım özümə ət ağa girsin.
Ha, ədəbli ol, qulaq asın cəmaat, sözün girməyir ol mənlə narahat. Arzum budur mən çevirim salavat. Baba yeddi metrəlik ağa girsin, baba yeddi metrəlik ağa girsin. Şair odur həmişə oynağa girsin. Yaxşı üzük gərək barmağa girsin, yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Ha sən kimsən açıb töküblər səni, sən kimsən açıb töküblər səni, duman kimi dağa çöküblər səni, maştağallar girib söküblər səni, o gün olsun sənə pirşağa girsin, o gün olsun sənə pirşağa girsin, yaxşı yüzük gərək barmağa girsin.
Ha
Pirşağı da bir köy adı. Maştağı gibi aynı bir köy adı arkadaşlar.
girmək pisdir, göz yaşınızı tökmüşəm. Sizin belinizi o qədər bükmüşəm. Mən babanı o qartənə sökmüşəm. Bu gərəkdir tazədən yağa girsin. Bu gərəkdir tazədən yağa girsin. Yaxşı üzük gərək barmağa girsin. Yaxşı üzük gərək barmağa girsin.
Ha meyxanada görünməyən dozayam, damarımıza keçən klikozayam, söz aləmində ətirli rozayam. Bunlar keçsə gerek partlağa keç, bunlar gerek keçsə partlağa girsin, bunlar gerek girsə partlağa girsin.
Buradaki doza, glikoza ve roza kafiyelerini geçenki toplantımızda, buluşmamızda arkadaşlar buna Azerbaycan dilinde hem kafiye dendiğini öğrendim. Yani onlar komple bir cümleye kafiye diyorlar. Bu arada bizim kafiye dediğimiz şey de hem kafiye diyorlar. Ben de o meyhane sanatını konuştuğumuz için Azerbaycan terimlerini kullanmak istiyorum. Bu hem kafiyeleri nereden hatırlıyoruz arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz? Dikkatli takipçilerimiz hatırlayacaktır diye tahmin ediyorum. Ee, ilk videolarımızdan bir tanesiydi. Bayram Kürdehanlı'nın Ne Oldu Sene Ne Oldu e, kafiyesi. Hatırlıyor musunuz? Orada Bayram abi söylüyordu. Sendeki glikoza, kızıl güldür roza, sendeki glikoza, ne oldu kalktı doza. Ne oldu sana ne oldu diyordu. Evet evet. İyi hatırlıyorum ben de. Fena değilim yani. Belki de Meşet Baba'dan e, apardı onu. Kim bilir, bilemeyiz. Gerçi orada yanında Meşet Baba da vardı o kafiyede. Devam.
Məhtələm bu babanın gücünə, üzü düşübdür dəlləgün ülgücünə. Reviziya gəlsən bunun nə vecinə, gərəkdir ki rasxod zambağa girsin, gərəkdir ki rasxod zambağa girsin. Üzük odur ki, nazik barmağa girsin. Sağ olun.
Bitmiş. <laughs> Hiç bitmesin isterdim şahsen. Bir tane daha kafiyesi var <clears throat> Meşet Baba'nın arkadaşlar. Orada Namık Karaçukurlu yok. Aşık olduğum bir kafiye. Ahmet Çelebi, bizim çok seçkin hridarlarımızdan bir tanesi olan Ahmet Çelebi'ye teşekkür ediyorum gerçekten. Onun tavsiyesiyle dinlemiş olduğum bir e, kafiyeydi. Onu da inşallah Meşet Baba özel bölümünde yapacağız arkadaşlar. Yapacağız. Sizlerin de bayılacağını, çok seveceğini düşünüyorum. Çok güzel böyle ufak e, nüanslar var, anekdotlar var. Onlara da değineceğim orada inşallah. Hatta birkaç yerde böyle birleştireceğiz, röportajlardan falan alacağız falan. Güzel bir Meşet Baba bölümü olacak diye tahmin ediyorum.
Neyse arkadaşlar, bu kafiyemiz böyleydi bu videomuz. Yani epeyce eski. Muhtemelen iki binli yılların başlarında diye tahmin ediyorum. O zamanlar Meşedibaba'nın prime dönemi, Namık Karaçukurlu'nun da meyhanada fırtına gibi estiği yıllardan biraz köhne de olsa, yani görüntü kalitesi biraz düşük de olsa çok güzel bir meyhana. İçeriği çok kuvvetli, çok dolu dolu bir meyhanaydı. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Gittiyse beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayalım. Abone olmayanlar da abone olmayı unutmasınlar. Yorumlarda da buluşalım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar meyhanayla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.